Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Aliaz var. Nasılsın Aliaz?
Mükemmel!
Tamam. Hazırsak başlayalım.
Evet, dur bir dakika. Karakter değiştirmem lazım ilk önce. Hangi karakterle seçebiliriz diye seçenek koyuyorum şu an. Piper. Piper iyi oynarım. Yani sayılır. Aslında iyi. Ama benden de daha proları kesinlikle var diyecektim. Çok basit. Bu sefer aynı
Yükümüz oldu. Hemen.
Belle'yi almam lazım. Ben çapım ya.
Bam! Bam! Allah belanı ver. Kaç kaç kaç.
Hop. Hop.
Ya oğlum uzaktan.
Tamam. En azından ikinci olduk.
Vermiyor lan tekrar oynama falan da, Allah Allah.
<laughs>
Birinci olmak zorundayız.
Tamam, birinci olmazsak kanalı siliyor.
Tamam.
Dur o zaman. Yok yok.
Ne seçeceksin?
Dynamike. Dynamike'da proyumdur. Bak bu sefer harbi pro. Piper'da o kadar pro değilim de. Dynamike acayip oynuyor. Bu sefer de basit geldi diyecektim de çok zor geldi bu arada.
Evet. Aa! Çok sinirliyim. Oğlum ne yapıyorsun hadi ya.
Test ettim bir.
Neyi?
Dyna'yı da
Bence sen zıplamayı denedin.
bazen böyle
Sen zıplamayı denedin bence. Lan oğlum.
zaten.
Yanımda kal. Hareket etme oğlum. Vurma birine ya. Anlayacaklar. Anlayacaklar lan.
Tamam, sen burada kal. Yakınına geldim adamı kesersin.
Anlayacaklar oğlum.
Hop.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Ben olmasaydım ölüyordum bu arada.
Hop. Baba Piro.
Kim, ben mi?
İkimiz de.
Yo ben.
Ama ben biraz daha fazla.
Yo hiç de bile.
Hop. Of şöyle her yerin dört bir yanımızda bastılar. Şuradan şöyle Piper atlatabilirsin.
O. Allah!
Of.
Lan!
Dur dur dur, dur. Shelly'yi almam lazım.
Oğlum vurma da canın da olsun.
Tamam.
Abo. 3, 2, 1.
Oo, sürpriz çıktı.
Doğdum.
Oh! Doğdun öldüm. Çok tehlikeli. Çok iyisin. Aferin, aferin. 4, 3, 2, hayır.
Lan.
Hayır, hayır. Üçüncü olduk.
Kanalı siliyorum.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Yok yok, kanalı silme. Abi benim bir pro olduğum karakter vardı. Heh işte Shelly. Sonra da Crow seçeceğim. Hangisine daha proyum?
Amber seç.
Amber çok kötü ya. Hiç sevmiyorum. İyidir, hoştur, efsanevidir de. Mm-mm.
Tamam. Ben şunu almaya gidiyorum abi. Hiç sandiye bulaşamam. Leon kılıklı sandiye.
Evet, sen diye bulaşmadı zaten.
Allah belanı, Shelly geliyor çabuk. Bas.
Gel. Ben de Shelly'yim.
Lan beni biri izliyor.
Harbi beni de bir izliyor. Vis vis dana dana vis vis.
Al.
Ama vis vis.
Oğlum vurma.
Kim?
Leon. <laughs>
Leon sıkıyor. Kaç ya Pem ne vahşiymiş ki.
Bak şu an özel güç dolduruyorum Pem'e hiç çaktırmadan.
Pem'e yaklaşıp mı?
Aynen. Bak şimdi. Bir şu uca gelir.
Bence bir tutsak.
Bak.
Başka türlü alamayız. Hop, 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 hop.
Ölürsün ölürsün.
Hayır hayır hayır. Son anda.
Uyudun oğlum. Lan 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 lan.
İyi.
Lan oğlum.
Çok pis.
Lan lan lan. Oh, görünmez oldular, dikkatli ol.
Sen de buradan bana sıkamaz.
Shelly'e saldırıyorum ben.
Hop.
Allah. Öldürdüm Shelly'yi. Allah.
İkimizin de canı. Uy, 592 canla şey öldü. Sen de öldürdüm.
Oğlum. Öldürdük be.
Neymişim be? Ben neymişim be?
Hadi bakayım.
Tamam abi, ben karakterimi buldum ben. Shelly ya. Zaten 20 rütbede.
Başla.
Rütbesi de iyiydi.
Kim geldi? Tamam. Leon var.
Abi hepsi elmas.
Albayrak var. Bibi var. <laughs> Neredeyse hepsi harbiden öyle.
Yandık.
Sen bir şeysin. Yoksun.
Oğlum 9 seviye adamım yok benim de, o yüzden kasamıyorum ya.
Oo. Bas. 9 seviye bas.
Oğlum basacak şu güç şeylerinden yok.
Oha. Nasıl yok?
Vallahi hiç yok.
Kasmıyor mu? Altın?
Yok oğlum, yok yok.
Sen nesin, ne var ki?
Hiçbir şey yok. Çabuk ol.
Şimdi geldim.
Miko geliyor. Aldım.
Miko.
Miko gelsene. Miko benden korkuyor.
Bence de. Hadi Miko'ya doğru gidelim.
Ben de bu taraftan sıkıştırayım. Oo, Kolonel Raf var. Öldüm. Saklan. Saklan, bir çalıya girip saklan. Arkadaşlar şu anda bize aşırı feci saldırıyorlar.
Harbi. Şu şey de zor.
12 seviyeler abi. 12 yükleri var pardon. Lan! Lan! Lan ne oldu?
Çok pis sıktılar.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de. Pis sıktılar.
Ne seçeyim?
Ben Derli Derli Del.
Alias 32'de 32 ile 0 arasında bir rakam söyle.
Del. 32 0 arası bir rakam. 6.
El Primo.
O güzeldir. Tamam. El Primo eski. Vu, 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 va, vu, vu, va, vu, vu, va, vu, vu, va, vu, vu, be.
Lan kit var.
Evet, kit.
Sıkıntı.
Kit, kit, kit. Çok sıkıntı hem de. Ama birimize saldırdın mı diğerimiz onu diğer taraftan öldürüyor. Böyle bir şey var.
Diğer kişi yoksa Otis var. Otis var.
O,
Dikkat. Oy oy oy.
Otis. Çok pis vuruyor.
Evet aşırı pis vuruyor Otis.
Ama ben Otis'in üstüne zıplayacağım şimdi. Hop.
Spike'la kapışıyorum, yardım et.
Ben de Otis'le.
Lan oğlum. Kit var, kit var, kit var. Hayır, kitin özel gücü dolu.
Tamam.
Kitin özel gücü dolu. Öldüm.
<laughs> Spike öldü.
Saklan. Saklan bir yere.
Hayır hayır. Hah tamam. Bura güzel.
Yeah.
Evet arkadaşlar.
Omega kutu da var bende de. Dur şuradan geçebilir miyim? Oh, geçiliyor.
Ya lan.
<laughs>
Lan geçtim de ben burada kaldım.
Ama çok <laughs>
2 vs 1 al. Lan yardım et. <laughs>
gelemem daha söyleyeyim.
Ya oğlum.
Ben burada 1 vs 11 atıyorum.
Ya oğlum bir git.
Tamam ben buradayım.
Ay kit öldü lan.
<coughs> Kit öldü, Otis önemli. Bu Otis feci oynuyor. Hadi hadi hadi.
Biz bu tur alamadık da o kesin.
Hmm. Tamam hesaplaşmaya kalak en azından. Tam pus pus pus.
Aynen saklanalım.
En azından hesaplaşmaya kalak. Otis çok iyi oynuyor ya.
Oğlum şu anda benim özel gücümü görmen lazım minnacık.
İki de Spike olmaz. Spike'la birilerini kesiyor. Benim iki yük almış halim bile yani.
Lan! Saldır saldır. Allah. Oğlum hesaplaşmaya kalamayız ki biz. Benden söylemesi. Biz kalamayız.
Ben de söylemesin. Ben
O iki takım savaşsın.
Niko var.
Alın hemen helal. Tam 10.000 canım var. Oğlum.
Hop. Ay.
Lan hayır ya.
Olamaz. Hayır ya. Var ya onu alsaydın.
Oğlum.
Hesaplaşmaya kalıyorduk.
32 ile 0 arası.
32 ile 0 arası 6. Yok pardon 6 söylemiştim. 12.
12.
Aha. Sen bana 53 ile 0 arası söylesene.
18. Bakalım ne var 18'de.
Bir dakika. 3, 6, 9, 12.
Ali Azı çağırmış saymayı öğrenirken.
Dynamite. 3, 3'er üçer sen mi? Dynamite geldi. En çok kupa üzerinde Dynamite.
Dinamike.
O da hayat.
Abav, abav.
O ben Spike'la Colt'un takım onların bir şeyi yok. Bir de senin yok.
İkimiz de havada atıyoruz, güzel.
Güzel. Ama yakından savaşçımız yok şimdi o sıkıntı oldu.
Yakına savaştığımızda benimki 3 saate iniyor aşağı.
<laughs>
Baksana oğlum, atıyorum 3 saat sonra iniyor aşağı. Lan Spike.
Şuraya
Allah. Kaç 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 kaç. Hiç durma kaç. Lan iki sütü sardı.
abi hepsi su ya. Ben böyle bekleyeceğim şimdi.
Eşe bulaş, eşe bulaş, eşe bulaş.
Hatta bir bulaşırım. Of. Eşin kostümü çok güzel.
Hop. Eşi öldürsün biri.
Oğlum saklanalım, hesaplaşmaya kalalım biz, gel.
Eşin yükleri ha. He ya. En iyi taktik. Bir dakika.
Oy Stu'yu öldürdüm. O yüklerin hepsi benim olacak lan. Allah. Lan oğlum güç için. Lan ne yapıyorsun? Puh Allah. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.
Kalın.